Bursa'dan hepinize selamlar dostlar. Bildiğiniz gibi bizde Renault Clio var. Ee, bu arabayı biz bir dostumuza verdik. Onlar da kazasız belasız iyi günlerde kullansınlar inşallah. Şimdi Tekirdağ Çerkezköy Kapaklı'ya gideceğiz. Orada bir tane Seat Leon bulduk. Ee, bakalım beğeneceğiz mi, beğenemeyeceğiz mi, anlaşabileceğiz mi, anlaşamayacağız mı belli değil. Şu anda ne ile karşılaşacağımız belli değil. Ama bizim e, zaman geçirmeden hemen yola koymamız lazım. Evet arkadaşlar, Yavuz Sultan Selim Köprüsü'ne geldik. Arkadaşlar şimdi Kapaklı yoluna ayrıldık. Az kaldı. Aşağı yukarı bir yirmi kilometre kaldı. Bakalım hayırlısıyla arabayı beğenebilirsek, anlaşabilirsek tabii ki her şey nasip. Kapaklı'ya geliyoruz. Tabii ilk defa geliyoruz daha. İlk defa göreceğiz. Dostlar, arabanın yanına geldik. İlk görüş her zaman önemlidir. Araba bu. Evet arkadaşlar, stopunun kırık olduğunu söylemişlerdi. Stop değişecek.
Ya gönlünüz nasıl rahat edecekse abi.
Yok, sıkıntı yok. Yani senin baban ne zaman çıkacak demiştin sen ya?
Abi babam e, normalde e, meşgul de dün aldım işte. Ben burada yaptırmıştım abi.
Ha tamam.
Ha istiyorsan burada da yaparım.
Tamam.
Ben resimlerini atmıştım ama bak istiyorsan. Yok yok. altmış bir binde. Bana daha hiçbir sıkıntı yaşatmadı. Bu, bu sene dört ay mı ne oldu işte.
Oto ekspertimiz.
Anahtar yok abi bende ya. Abi görüntüler batarya yanmış oldu. Ha, ekranı şu.
Evet arkadaşlar, araba yukarı şu anda kalktı. Altlara bakılacak. Arabada ufak tefek çizikler, şeyler var ama yapacak bir şey yok. Daha başka bir şey çıkmazsa inşallah. Evet dostlar, hayırlısıyla arabayı aldık. Türk ailesine hayırlı olsun inşallah. Şimdi hazır buralara gelmişken e, buraya havalimanı da yakın. Biliyorum, havalimanına gidelim. Orada bir çekim yapalım. İstanbul Havalimanı'na geldik. Bakalım şöyle bir dolaşalım, gezelim. Evet arkadaşlar, İstanbul Havalimanı, burası camisi. Uçak park alanları da karşı tarafta.
İstanbul Havalimanı'na uçaklar üst üste iniyor arkadaşlar. Aynı anda iki üç uçağın indiğini gördüm. Evet, yine bir uçağımız iniyor. İstanbul Havalimanı dünyanın sayılı havalimanlardan birisi dostlar. Oldukça hareketli.
Evet dostlar, bildiğiniz gibi e, arabamızı aldık. Türk ailesine de hayırlı olsun. İyi günlerde kullanalım inşallah. Şimdi arkadaşlar e, gerçekten tabii ki buradan giderken neyle karşılaşacağımız, ne olacağımız belli değildi. Şükürler olsun. Orada da e, oradaki arkadaşımız da gerçekten kaliteli insanlar, e, bize her türlü yardımı gösterdiler. Kendilerine de çok teşekkür ediyorum. Şükürler olsun, gittik, oraları gezdik. İstanbul Havalimanı'na şöyle bir zaten yakın olduğu için şöyle bir gezinti yaptık. Ee, çok teşekkür ediyorum herkese. Beni izleyenlere çok sağ olun, çok var olun. Ee, Allah'a emanet olun, hoşça kalın.